Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber köpeğe, köpeğimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada. Evet Lili, gel kızım. O senin sahibin değil, gel. O başkası. Bak. Arkadaşlar saldım üstünde zinciri. Şunu da sana. Ağır, ağır geldi arkadaşlar. Üstünde zincir var lan. Sap. <laughs> Arkadaşlar amık bu ya. Amık. Arkadaşlar biraz koşturak. Arkadaşlar zincirini saldım. Kendi geliyor. Alalım zincirimizi. Zincir de elimde. Gidiyoruz. Köpek burada. Burada da elim. Zinciri götürüyorum. Köpeği de şimdi gösterdim size. Burada arkadaşlar. Gidiyoruz. <clears throat> Arkadaşlar. <clears throat> Hadi arkadaşlar devam. Evet arkadaşlar, burada da horozlar var. Şurası. Aslında burası köy değil bu arada. Normal yer. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Horozlar burada yine. Gösterdim. Burada da köpeğimiz var. Arkadaşlar biraz gidelim. Gelsin arkamızdan. Evet arkadaşlar, götürüyorum şimdi köpeği. Ve çok iyi de geliyor. Zaten bana alıştı gibi, baksana gittiğim yerlere göre hiç zinciri asıtılmıyor. Böyle şöyle ettim mi ufak geliyor hemen. Şöyle ettim mi? Şöyle ettim mi bunun canı acımaz arkadaşlar. Bunun canı acımaz hayatta. Şöyle çevirtirsem hoba. Arkadaşlar biraz koşalım değil mi? Biraz koşmamız lazım. Oğlum gelmiyor la bu. Ya bu ne? Bebe. Biraz caddeye çıkalım arkadaşlar. Caddeyi de gezelim. Sonra gene otururuz. Şurada da horozlarımız var bir de. Şurada insanlar var.
<laughs> İn bakayım şöyle. Lili. Horozların yanına gidelim. Burada arkadaşlar horozlar. Burada da Lili. Arkadaşlar devam edelim. Gel gel gel. Özür dilerim gel. Gel. Gel gidelim. Gel. Korna çalar bir şey olmaz ama neyse. Gidelim böyle. Gezelim gezelim. Şuradan arkadaşlar horozlar daha net. Şurada tam bak. Gözükmüyor pek de. Tam şurada bak. Tam bak şurada. Pek gözükmüyor. Neyse devam edelim. Geziyoruz. Lili lili lili. Bizim bugün bugün arkadaşlar bugün papağan da çekeceğim. Eğer boş bulursam papağan da çekebilirim size. İşte yani papağan da çizebilirim yani çekebilirim. Biraz yanlış konuşuyorum. Sıkıntı yok. Ama papağan çekeceğim. Bu niye gelmiyor lan? Eşek. Gelsin. Geliyor. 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 Şu şöyle. Neyse devam. Arkadaşlar çok araba geçtiği için burada biraz şöyle geçeceğim. Telif yemeyelim. İnşallah bunları görüyor musunuzdur. Hadi devam. Gel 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 Lili. Lili. Hı, geldi arkadaşlar. Biraz köpeği çekeceğim. Sonra yerini falan göstereceğim size. Gel. Gel benimle. Gel bakayım. Gel Lili. Gel bakayım. Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Devam edelim. Eski kanalımda bakmayı unutmayın arkadaşlar. O iyiydi. dört abonem vardı en azından. Şimdi yerine soksam köpek. Aç. Acaba açınca girecek mi direkt?
Bir açayım. Kapıyı bir açayım. Evet açtım. Gel Eli. Girdi. Gel gezelim şöyle. Evet arkadaşlar şimdi apartmana mı soksam? Geliyor ha. Arkadaşlar geldi. Kapıyı da açsam girecek mi? Arkadaşlar giriyor. Pas versek girecek. Pas versek girecek. Dur inişini de gösterdim. Şimdi yerini göstereceğim. Şu horozların yanı. Horozların yanına geldik. Bak. Şöyle ettik mi giderler? Gidin lan. Taşlar değmedi. Durun bir dakika. Taş yok mu taş? Gel geliyorum. Arkadaşlar bir değdiremedim. Oğlum sen de niye köpek duruyorsun? İşte değdim ya. Ya saf köpek ha. Bizim köpek olsa şimdi kop. Gel bakayım. Evet arkadaşlar artık yerine koyacağım. Köpek var mı? Ya siktir amına kodum. Köpek mi var? Hadi yallah. Gir içeri. Gir içeri. Gir.
Tanıştığıma memnun oldum. Tanıştığıma memnun oldum. Hadi yallah evine. Yallah evine. Gir evine. Gir. Gir. Gir evine. Arkadaşlar girmiyor. Sinirlendim. Lan. Arkadaşlar girmiyor. Yapacak bir şey yok. Hadi bay bay. Gelme lan, yürü. Geliyor arkamda. Zorladılar beni ya. <laughs> Gelip gelip duruyorlar. Bakalım. Şimdi o ne lan? Ne bu ne? <laughs> Apartmana doğru geldik. Şurası niye kırık acaba? Aç. Geldik. Şimdi girelim. Evet arkadaşlar. Giriyoruz.
Hayır, arkası kapanman gerekiyor. Şunu şuraya. Elleri sabun oğlum hadi.
Evet arkadaşlar geldik. Şimdi ellerimizi yıkalım köpek. Elimizi kirlendi. Kirletti yani. Ellerimizi yıkalım. Olmazsa olmazımız. Dezenfekte ile yıkıyoruz ellerimizi. Burada yine var, bakın burada benim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Çekiyorum sizi. <laughs> Çekiyorum. Neyse. <laughs> Yıkalım. Arkadaşlar burada videoyu kesmek zorundayım. Biraz tuvaletimiz geldi. <coughs> Şuradan ben bir çok pis. Evet arkadaşlar. Geri geldik. Kapımızı açtık. Evet arkadaşlar burada bir tane. Bir dakika arkadaşlar, burada bölmem lazım. Evet arkadaşlar geldik. Ödevimizi biraz yapalım değil mi? Geri girdik. Burası mutfakta demin gösterdiğim gibi. Of arkadaşlar fıs diye ses çıkıyor. Yemek yapıyorlar.
Bir dakika. Ben Neymar Junior gibi balon oynuyorum. Nerede lan? Gitti lan top. Lan gitti adam ya. Neyse. Dersimizi yapalım da. Nasıl sanki biraz sıcakmış. Sanki biraz. Bekleyin, geliyorum. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? E ben köpeği gezdirdim. Ne yapacağım ben? Evet geldim. Döner efsanesinde ben çok kasılmıştım. Arkadaşım bana şey yaptı. Bir yalan uydurdu. Şöyle koyayım. Bir döner efsanesine girek. Evet arkadaşlar girdim. Balıkesir bandırma, kaçan balık büyük olur, kaçamayan ızgara. Arkadaşlar küçülmüyor ha. Ha küçük yeter bu kadar. Hemen kafamızı kaşıyalım. Oyunumuza girelim. Göstereyim ben size bir. Bak arkadaşlar, üçüncü günde değilim aslında, ben yirmi dördüncü gündeydim. Burada benim hep içecek falan vardı. Her şeyim vardı. Neredeyse bitirmiştim onu, arkadaşım bana kandırdı.
Anlaştık.
Hatta içeceğim vardı, bir sürü şeylerim vardı.
Arkadaşlar bu kadar olacak. Başka görüşürüz. Burada bir yığın derslerim var. Onları yapmam lazım. Görüşürüz. Hadi eyvallah size. Eyvallah. Canlarım. Bay bay. Görüşürüz.